İyi akşamlar. Ee, öncelikle biraz takımı konuşalım. on ikide on iki yaptık bütün resmi maçlarımızda. İsmail hocamızı, kadromuzu, oyuncularımızı, teknik ekibimizi ve de her hafta takımla beraber coştukça coşan muhteşem taraftarımızı da, böyle eski günlerden de esintiler gelmeye başladı. O da ayrı mutlu ediyor camiamızı ve takımımızı. Tebrik ediyorum. Özellikle bugün doksan dakika yaşanan bazı gerginliklere rağmen hiç maçtan kopmayan ve devamlı takımı desteklemeye odaklanan bir Fenerbahçe tribünü vardı. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi hocamızı ve takımımızı tebrik ederek başlıyorum. Çünkü on ikide on iki nereden bakarsanız bakın son derece başarılı bir başlangıç Fenerbahçe'miz adına. Şimdi sahadaki futbola ve hakem yönetimine eğer gelirsek, bugün yorum yapmak yerine bazı tespitlerde bulunmak istiyorum. Ee, ilk beş hafta hani konuşmayalım konuşmayalım diye kendi aramızda da kendimizi telkin ediyorduk. Sahada kalmaya çalışalım. Ee, rakip yöneticilerle konuştuğumuz zaman da ara ara denk geldiğimiz zaman da hep beraber hani bu sene biraz daha futbol konuşsun, bizler konuşmayalım diye her ne kadar aramızda telkinlerde bulunsak da işte artık öyle şeyler oluyor ki insan en azından bazı doneleri ortaya koymak istiyor. Şimdi bugün net bir şekilde Szymański'ye verilmeyen penaltı, gayet normal bir pozisyonda yüzde yüz diyebileceğimiz bir gol pozisyonuna çıkarken takımın atağının kesilmesi, gayet zorlama bir şekilde kaptanımız Dzeko ve İrfan Can K V C'ye gösterilen kartlar ve gene ne hikmetse gene Fenerbahçe'ye nasip olan bir gereğinden fazla uzun süren, insanların böyle sinir uçlarıyla oynayan bir V A R araştırması. Biz biliyorsunuz daha önce dokuz saniyede penaltısı iptal edilmiş, dört dakika on yedi saniye aranarak golü iptal edilmiş bir camiayız. Bugün de attığımız nizami gol ve demin size verdiğim örnekleri bize yaşatan hakemin bile tereddütsüz verdiği golü üç dakika kırk dört saniye iptal etmek için niye uğraşıldı, neler arandı ve niye bu detaylar, bu dinamikler aranıyor? Bunların da artık T F F yetkililer tarafından Fenerbahçe camiasına ve futbol kamuoyuna cevaplandırılması gerekiyor ve bekliyoruz bu cevapları. Ee, bunun haricinde şunu da söylemek istiyorum. Çok önem verdiğim bir konu. Şimdi bu sene Fenerbahçe takımı da dahil olmak üzere birçok kulüp çok büyük isimler getirdi Türkiye'ye. Yani Türkiye Ligi şu anda konuşulan bir lig haline geldi Avrupalılar tarafından da.
Ve bugün bazı oyuncularımız, yani en üst seviyeyi görmüş Avrupa'da ciddi istatistikler, ciddi kariyerler yapmış oyuncularımız şunu dediler. Dediler ki biz hayretler içerisindeyiz. Dün kampta da rakibimizin maçını beraber seyrettik. Ve aradaki niyet farkı gerçekten insanı hayret ettiriyor. Yani verilen ve yaratılan diyeyim penaltılar, yaratılan lehte pozisyonlar rakiplere ve bugün bizim başımıza gelenler. Dolayısıyla Türk futbolunu da bu şekilde artık temsil etme, etmemesi gerekiyor hakemlerin. Yani bu kadar büyük isimler, değerli isimler, kariyerli isimler gelmiş, Türkiye Ligi konuşulmaya başlanmış uzun bir süre sonra. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar ediyorum. Yorum yerine tespitlerde bulunmayı daha uygun gördük bugün. Ama yorum yapma hakkımız her zaman saklıdır Fenerbahçe camiası için. Teşekkür ediyorum.
Şey e, VAR incelemesiyle alakalı e, konuyu da
Şunu da bir söyleyelim. Evet, daha demin beş dakika evvel bir baktık. Cevabını ben biliyorum ama sizin de bir bakmanızı rica edeceğim. Mesela Avrupa'daki üst düzey liglerde V A R incelemesinin aşağı yukarı averajı ne kadar sürüyor? Ona bir bakmanızı istiyorum. Ona baktığınız zaman bizdeki bu üç dakika kırk dört saniyelerin, dört dakika on yedi saniyelerin ne kadar aslında vahim, ne kadar yanlış ve ne kadar taraflı olduğunu gözler önüne serecektir. O konuda da bütün medya mensuplarından ricam odur. Ha, bir şey daha söyleyeyim unutmadan. Deminki yaptığım tespitlerle alakalı hepsini size söyledim. Pozisyon pozisyon, isim isim, kart kart. Ee, bütün medya mensuplarının rica ediyorum. Bu benim verdiğim donelerle alakalı objektif bir şekilde yani Türk futbolunun bekası için yorum yapmalarını ve bu işin dibine inmelerini bekliyoruz.
inanın inanın çok zor değil. Gerçek söylüyorum. Kısa bir Google araştırmasıyla Avrupa'da bir V A R incelemesinin kaç saniye, bakın dakika bile demiyorum, saniye olduğunu, bir de eski teknolojide saniye olduğunun verisi var. Bir inceleyip bakabilirse bütün medya mensupları, ricamız budur.
beşte beş olmasına rağmen bugün açıklama yaptınız. Burada bir birikim söz konusu mu? Öndeki maçlardan da gelen bir e, kararlarla ilgili bir durum mu söz konusu?
Ya tabii ki. Tabii ki. Yani şimdi tek tek bütün o geçmişe de girmek istemiyorum. Sadece bu maçla alakalı konuşmak istiyorum. Ama bugün konuşmamızın tek sebebi sadece bugünkü maç değil. Ama bugünkü maç artık dediğim gibi yani ciddi kariyer ve ciddi gergin maçlar yaşamış, hayatları böyle geçmiş insanları bile bugün şaşırtmaya yetti. Dolayısıyla bugün e, Fenerbahçe refleksini ortaya koymak istedik, hatırlatmasını ortaya koymak istedik. Bunun ötesinde bir yorum gerekiyorsa zaten e, Sayın Başkanımız ya kendisi ya uygun gördüğü bir yöneticiyle e, yorum yaparız. Teşekkür ediyorum herkese.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.